Anne, ne zaman gidiyoruz? Geç kalmayalım sakın. Merak etme Şakir. Az daha vaktimiz var. Dur şurada biraz nefes alayım. Hava da pek güzelmiş. Baksana günlük güneşlik. Aa, şu gelen senin arkadaşının annesi Dilek Hanım değil mi? Evet evet, ta kendisi. O bebek de var ya anne, ne zaman beni görse ciyak ciyak ağlamaya başlar. Bak görürsün. Merhaba Hayriye Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim Dilek Hanım. Siz nasılsınız? Biliyor musunuz, ben de sizi arıyordum. Çok acil bir işim çıktı. 2 dakika bebeğe bakar mısınız lütfen? Aa, ama efendim bizim de zaten acil bir işimiz var. Değil mi anne? Evet evet, bankaya yetişeceğiz. Dedesi Şakir'e karne hediyesi gönderiyor da. Ama benim işim çok daha acil efendim gerçekten. Bırakacak başka hiç kimsem yok şu anda. Hatta geç bile kalıyorum. Biberonu bezi çantasında. Daha fazla kalamayacağım. Hadi size kolay gelsin. Hoşçakalın. Aa, bu da neydi anne şimdi ya? Kadın çıktı gitti, görüyor musun? Bebeği de bize bıraktı. Ne yapacağız şimdi? Hiç böyle şey görmemiştim Şakir. Kadın çok darda kaldı demek ki. Ne yapacağız, bakacağız artık. Ama bir dakika ya. Nasıl olsa park, temiz hava, bol güneş. Sen onunla biraz vakit geçir. Ben de gideyim bankadaki işimi halledeyim. İyi fikir değil mi? Ne dersin? Ya anne ne diyorsun, ben tek başıma bebeğe nasıl bakayım? Heh, bak Necati abin geliyor işte. Necati koş koş.
Kadriye beni mi çağırdı yoksa bana mı öyle geliyor? Belki de bana artık kızgınlığı geçmiştir. Artık Remzi ile olan arkadaşlığımızı kabullenmiştir. Çok mutluyum şu anda. Güne harika başlıyorum. Geliyorum Kadriye. Aa, bu bebek de kim böyle? Ay sen ne şeker şeysin.
He Necati abi, üstüne bastın, ayağını kaldır.
Ay neyin üstüne bastım Şakir ya? Muz falan yok ki yerlerde.
Necati, benim acil bir işim çıktı. Dilek Hanım da bebeği bize bıraktı. Hadi size kolay gelsin. Hoşça kalın.
Kadriye nereye gidiyorsun? Bebeği bize mi bıraktı şimdi? Şakir, yanlış mı duydum yoksa yanlış mı anladım?
Bak Necati abi, şimdi sana bir şey göstereceğim. Gidiyorum. Merhaba bebekçik.
Ay o neydi öyle? Bebek birdenbire ciyak ciyak ağlamaya başladı. Çimdirdin mi yoksa Şakir ya?
Aşk olsun Necati abi. Hiç öyle şey yapar mıyım? Bu bebeğin bir özelliği var. Beni görünce ciyak ciyak bağırmaya başlıyor işte.
Eyvah Şakir, ne yapacağız o zaman şimdi? Seni görünce bağırıyorsa kim bilir beni görünce neler yapacak. Bebekçik merhaba.
Ay Şakir gene ağlamaya başladı. Ama bu bebek hiç susmuyor ki. Ne yapacağız şimdi?
Buldum Necati abi, buldum. En iyisi Mirket amcaya gidelim.
Onun mutlaka bir formülü vardır.
Hadi yürü.
Ama bir şartım var. Arabayı ben süreceğim. Çünkü hep içimde ukde kalmıştır. Bebek arabalarını sürmeyi çok seviyorum.
Buyur Necati. O şeref sana ait olsun.
Hadi bakalım bebiş, gidiyoruz. İşte geldik. Ama Şakir ya, bu bebek cırım cırım ağlıyor. Millet camlara çıkacak vallahi ha.
Çocuklar, ne oluyor böyle? Sana da merhaba Mirket amca. İşte biz de bu yüzden geldik. Ne yüzden yani Şakir? Bu bebek niye bu kadar çok ağlıyor? Ayrıca bebeğin sizde ne işi var?
Vallahi onu ben de bilmiyorum Mirket. Parkta yürüyordum. Kadriye koş koş diye beni çağırdı. Ben de sevindim. Ama meğerse ağlayan bebeği bize emanet ediyormuş.
Benim okul arkadaşımın annesi Mirket amca. Çok işi varmış. Bizi görünce bebeği bıraktı gitti. Hiç durmuyor. Sürekli ağlıyor. Bir formülün vardır diye biz de sana geldik. Şakir çıldırma. Ben bilim hayvanıyım. Bebek bakıcısı değilim ki. Nereden bileyim nasıl sustuğunu? Mirket Bey merhaba. Hayırdır, mahalle toplantısı mı var burada? He profesör. Hoş geldiniz. Ağlayan bebeğe çare düşünüyoruz. Var mı bir fikriniz? Pek de tatlıymış canım. Ama sürekli ağlıyor. Neden acaba? Düşün profesör, düşün düşün. Buldum Mirket Bey, buldum. Telefon edeyim de çocuklar hemen getirsinler.
Ne getirecekler acaba? Çok merak ettim doğrusu.
Bebeğin de annesi güya bir iki dakikalığına dedi. Öğlen oldu hala gelmiyor. Profesör, senin icadın nerede kaldı acaba? İşte geliyorlar Mirket Bey. Buyurun profesör. Geç kaldıysam özür dilerim ama çok büyük bir hızla getirmeye çalıştım. Kolay gelsin.
Profesör, bu bildiğimiz bir araba.
Efendim, bu bildiğiniz arabalardan değil. Kazaları önlemek için içerisine sakinleştirici müzik, sakinleştirici ışık, masaj yapan koltuklar ve birçok donanıma sahip. Şimdi bebeği ona yatırınca görün bakın nasıl sakinleşecek. Gel bakalım bebekçik.
Aa, gerçekten de sustu.
Biliyordum başarılı olacağımı.
Aa, ama bir dakika ya. Bazı ışıklar çıkıyor. Bunların çıkmaması gerekiyordu. O da ne? Şakir'e ne oldu şimdi?
Galiba sizin ışınlar Şakir'i bebeğe çevirdi profesör. Bir dakika, bir dakika. Bebeğe bakın.
Aa, bu hayvanlar burada toplaşmışlar. Ne yapıyorlar böyle acaba?
Sen konuşuyorsun.
Ay birisi şu bebeği sustursun. Çok ağlıyor canım, bu ne böyle?
Eyvah profesör, anlaşılan ortalık fena karışmış. Bir dakika, bir dakika. Her şeyin bir çözümü vardır. Vardır değil mi Mirket Bey? En iyisi arabanın ayarlarını cep telefonundan bir daha kontrol edeyim.
Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Orayı tıkla, burayı tıkla. Aşağı çek, yukarı çek. Galiba tamamdır.
Ay ne oldu bana böyle? Ağzımda ne var benim? Mirket amca.
Neredesiniz siz bakayım? Niye sizi bıraktığım yerde durmuyorsunuz? Bir çocuğu da emanet edemeyecek miyiz canım?
Aa, benim bebeğim bu arabanın içinde ne arıyor? Hem de ayakta. Gel canım gel. Sana iyi bakamadılar mı?
Bak ya, çocuğumun emzini bir de yerlere... Pardon, benim çocuğumun emziği değilmiş. Herhalde başkasının o. Neyse, iyi bakamasınız da yine de teşekkür ederim. Benim bebeğim annesini görünce susmuş mu?
Şakir, bebek nerede? Hani annesi aldı mı? Gitti mi? Uslu durdu mu? Ne yaptınız peki? Aa, emziğini unutmuş herhalde. O emzik bebeğin değil, Şakir'indi Kadriye. Nasıl yani? Mirket Bey, az kaldı yakalanıyorduk. Dakikayla kurtardık vallahi ha.
Anne, kapıyı çaldım ama duymadınız. Anne, hadi uyansana ya. Mirket amcanın verdiği bu formülü bir an önce ona götürmem lazım. Sabah erken saatte getir dedi. Anne, baba. Üf ya, uyanmıyorlar. Bir de çocuklar okula zor gider derler. Şşt, anne, baba. Ay. Ay, çok fena düştüm ama ha. Formülüm nerede? Hii,
duvarda asılı kalmış. Anne, baba. İnanmıyorum. Formül anne ve babamın üzerine dökülmüş. Ve annemler kare olmuşlar, kare.
Şakir ya, ne bağırıp duruyorsun?
Anne, baba. Bunu nasıl becerdin acaba Şakir ya? Yoksa Mirket amcanın verdiği formülü onların üzerine mi devirdin?
Evet Canan. Suçluyum, özür diliyorum. Ama şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Şakir ya, Mirket amca sana dün demedi mi? Onu dikkatli taşı, hiç kimsenin üzerine değmesin, dökülmesin, çok tehlikeli olur diye. Canan, dışarı çıkmam gerekiyordu. Annemlere haber vermeden mi çıksaydım? Kapılarını çaldım çaldım duymadılar. Komodinin üstüne çıktım. Sonra da babamın eline ayağım takıldı. Ve sonuç bu.
Üf Şakir, keşke beni yardıma çağırsaydın ha. Ne yapacağız şimdi peki? Mirket amcaya ne diyeceğiz? Korkunun ecele faydası yok demişler Canan. En iyisi bir an önce gideyim de adalete teslim olayım. Hayır. Ne adaleti ya? Suç mu işledin sanki? Formülü döktüm formülü. Bekle geliyorum. Ay ne kadar uyumuşum. Remzi sabah oldu hadi kalk. Remzi? Ne olmuş sana böyle Remzi? Kalk kalk çabuk çabuk uyan hadi. Kadriye sana bin kere söyledim beni şöyle bağırarak uyandır. Kadriye? Ne olmuş sana böyle? Bana ne olmuşsa sana da o olmuş Remzi. Aynaya bak aynaya. Sen de kare ve kağıtsın. İyi de biz yatarken normaldik Kadriye. Nasıl bu hale geldik peki? Bir dakika ya. Şu duvarda asılı olan şey de ne? Bu Şakir'in Mirket'ten getirdiği formül değil mi? Sakın elleme anne. Yanından bile geçme demişti. Anladım Kadriye, anladım. Bana da akşam Mirket amca o formülü sabah istedi demişti. Demek bizi uyandırmaya gelince takıldı düştü ve o formül de bizim üzerimize döküldü. E ne olacak şimdi peki? Vallahi Remzi beni hiç ilgilendirmiyor. Biliyorsun sabah kahvaltısını 15 dakika geç yapsam bütün günüm mahvoluyor. Önce gidip güzel bir çay demleyeceğim. Sen de fırına git sıcak ekmek al. Kadriye ya, ben bu halde nasıl dışarı çıkayım? Nasıl sıcak ekmek alayım? Çıldırdın herhalde. Mirket amca! Çabuk söyle, çabuk çabuk. Aferin Şakir, bak tam vaktinde zamanda geldin. Daha laboratuvara yeni giriyordum. Benim verdiğim formül nerede? Mirket amca, ben de seninle o konuyu konuşacaktım. Formül var ya formül. Oğlum ağzında gevelemesene. Ben söyleyeyim Mirket amca, annemlerin üzerine döküldü. Ne? Peki ne haldeler şimdi? Kağıt ve kare durumundalar Mirket amca. Kağıt ve kare mi? Şakir sen ne yaptın ya? Mirket amca tamam, özür diliyorum. Ne cezan varsa çekmeye razıyım. Ama ne olur durumu düzeltelim bir an önce. Söz bir hafta boyunca senin laboratuvarını temizleyeceğim. Desene durumları iyice sarpa sarmış. Gelin gelin bir an önce laboratuvara girelim de şu durumu düzeltmeye çalışalım bari. İnanmıyorum, bu da bozulmuş ya. Mirket amca, bu ne böyle? Bu benim yeni icadım Şakir. Formülü sana bu yüzden vermiştim. Bir gün bir gece dışarıda bir yerlerde beklemesi gerekiyordu. Peki Mirket amca, neden Şakir'e verdin? Burada bekleseydi olmuyor muydu? Hayır Canan. Bu makineden uzakta olması gerekiyordu. Çünkü onun elektromanyetik ışıkları o formülü etkiliyordu. Ben de Şakir'e güvendim işte. Ya Mirket amca gerçekten özür dilerim, isteyerek olmadı. Peki şimdi ne yapacağız? Tamam çocuklar, tamam, panik yapmayın. Bilgisayarın başına oturuyorum. Önce ayarları, tetkikleri yapayım. Daha sonra da makinenin başına geçeriz artık. Gel Canan, biz de şurada kenarda bekleyelim bari.
Şakir ya, başımıza ne işler açtın görüyor musun? Dede! Dede mi? Ne dedesi Şakir ya? Biz onu bıraktığımızda hala horluyordu. Evladım neler oluyor bakayım böyle? Ben niye kağıt ve kareye dönüştüm acaba? Peyami dede. Şakir, sen sadece Remzi ile Kadriye'nin üzerine dökmemiş miydin o formülü? Evet Mirket amca. Peki Peyami dedem nasıl bu hale geldi o zaman? Dedeciğim yalnız değilsin. Necati abi de buraya doğru geliyor.
Mirket, sabah kalktığımda bu haldeydim. Peyami baba, sen de mi değiştin?
Ben de onun hesabını sormaya geldim zaten Necati. Sana ne oldu peki?
Hiç. Sabah dişlerimi fırçalamaya kalkınca aynaya bir baksam ki kare ve kağıt olmuşum. Mirket, laboratuvarın da patlamamış. Peki bu sefer ne oldu?
İnanmıyorum Şakir ya. Olaylar iyice sarpa sarmaya başladı. Sen formülü annene babanın üzerine döktün. E onlara ne oluyor? Galiba ben anlamaya başladım Mirket amca. O sırada uyuyorlardı. Ve belki de aynı rüyayı görüyorlardı. O yüzden de etkilendiler.
Evet Şakir, evet. O sırada Remzi'yi rüyamda görüyordum. Beraber oyun oynuyorduk. Ben yeniyordum. Ama tam o sırada Kadriye içeri girdi. Hayır, bu oyun devam edemez dedi. Çok üzülmüştüm.
Peki şimdi ne yapacağız Mirket amca? Anladığım kadarıyla herkesin uykuya geri dönmesi gerekiyor.
E iyi de Mirket, daha yeni kalkmışız. Nasıl uyuyacağız ki ya?
O zaman uykunuzun gelmesini bekleyeceğiz Necati. Evlerinize gidebilirsiniz. Ve bir an önce uyumaya çalışın. Bol bol yoğurt yiyin, yoğurt. Yoğurt uyku getirir.
Ne yoğurdu Mirket ya? Ben daha sabah kahvaltısı etmedim. Ama bir dakika, aklıma bir şey geldi. 10 tane lahmacunun yanında 4-5 bardak ayran içebilirim ve o da benim uykumu getirebilir. Tamam, ben gidiyorum. Uyuduktan sonra normale dönecek miyiz peki?
Öyle umuyorum Necati. Çünkü ben de şimdi bilgisayara geçip ayarlarımı ona göre yapacağım. Üf, nereden geldi bu başıma bilemedim ki şimdi. Ömrü hayatımda böyle rezalet görmedim.
Ben de Peyami Baba, ben de.
Erken kalkmam işe yaramış demek ki. Olayı çözdüğümüze göre ben gidip hemen annemlere haber vereyim.
Onların da uykusunu getirmek için bol bol ayran içireyim.
Teşekkürler Mirket amca.
Hii, fanusun içindekini unuttum.